Arkadaşlar, 1 milyona kaç kaldı biliyor musun? 200 bin kaldı. Bunu başarmamız gerek. Gördüğünüz gibi bu adamın 2 milyon 149 bin 735 görüntüleme almış. Ama ben YouTube'dan sıkıldım artık. O salak çocuk gibi olacağım. Artık ben kanal çalmayı seviyorum. Yani YouTube'da kanal nasıl çalınır videosu atacağım. Çalacağım bütün kanalları. YouTube'u mahvedeceğim resmen. Hackleyeceğim yani kanalları. Bazı videoları hepsini sileceğim. Ben sahipleneceğim milyonlar hesapları. Artık ben bundan sıkıldım. Ne yapacağım biliyor musun? Hesap çalacağım. Güzel bir fikir. Yani hesap çalmak güzel bir şey sanırım. Çünkü baya baya görüntüleme olanları hackliyorum. İnşallah hacklerim. Hacker olurum inşallah. Allah'ım. Bütün kanalı hacklerim YouTube'daki. Hoşçakalın. Bye.